Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımızın değerli izleyicileri. Güzel bir video mu izlemek istiyorsunuz arkadaşlar? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi kanalımızda hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.